Arkadaşlar bu bayan kardeşimizin ev kirası gelmiş. Bunun Tuzlugöl'de oturuyor. Evi de zaten e, yani çok da güzel bir evde. Aylık ne kadardı? Aylık iki buçuk.
Akşam yine geldi.
Ev sahibi mi geldi? Aylık iki buçuk e, kirası varmış. Yani kim ne kadarını verebilir bilmiyorum. İşte biz buradan gösteriyoruz. Ben aileyi tanıyorum. Sürekli zaten gelir, yardım da alır buradan. Yani bir üç dört aylık kirası çıksa belki biraz rahatlar. Doğru mu yani, öyle bir şey çık? İnşallah çıkar yani.
Durumdayım şu an. Gidin belki inanmaz herkes ama gidip bakabilirler yani.
Ya gelip bak, isteyeni gelip getiririm zaten. O sorun değil. Ben getiririm he. İsteyeni getiririm tabii canım. Ben biliyorum, bildiğim bilmesem zaten çekmem videoya da. E, işte durum böyle arkadaşlar. Bak ablam. Bir aylık sana bu bayan kardeşimizden bir aylık bu ev kiran. Tamam mı? Bunu öde, başa çıkarsa onu da vereceğiz. Bu Turgay kardeşimizin eşi bu. Sağ olsun. O yardımda bulunuyor. Sen de bunu kiraya vereceksin. Da bir ay, en azından bir ay daha idare eder. O zamana kadar çıkarsa başka da halledeceğiz yani. Tamam. Tamam hadi.